on beş Temmuz arkadaşlar. Evet. Ee, orospu çocuklarına, yani yarım saat sonra orospu çocuklarına bu vatan hiçbir zaman kalmaz.
Yarım saat sonra.
Bu vatan bizimdir. Ee, yani ülkemizde ne kadar demokrasi var tartışılır. Sen dersin çok az var, o der çok var. Ben derim şöyle var, böyle var. Bu herkesin kendi hür iradesi. Kendi bileceği işler bunlar.
Herkesin hayatına kimse karışmıyor.
Ama size şunu anlatabilirim. Ben on beş Temmuz darbenin olduğu gün yayındaydım amına. Bunun kesitleri falan vardı YouTube'da. Ceren amına koymuş hepsini, <laughs> teliflemiş, anasını sikmiş hepsini.
Abi valla önüme gelene.
Hepsini kaldırmış. Ben yayındaydım moruk, aynen. Bak var ya, bir şey söyleyeyim mi? Yani iyi ki kaldırılmış. O zamanki popülerlikle şu anki popülerliğimiz bir değil. O zamanlar osuruktuk. Yani chat Allah çarpsın yayındaydım. Bak izleyenler vardır belki chatten dokuz on kişi. Şimdi komple hepsi izledik falan yazacaklar. Yemin billah ediyorum ben yayındaydım. Abi hiç unutmuyorum. Yani hayatımın en ilginç anlarından biriydi. Takılıyoruz tamam mı böyle? doksanlar moksanlar yapıyoruz. Yani sohbet, muhabbet, makara var işte. Chat'te de şey başladı. Hani şimdi oluyor ya abi sıktı oyun değiş diyen üç I Q'lu kardeşlerimiz falan var. Hani yayından çıkmak yerine bizi içeriği değiştirmeye çalışanlara. O zaman da işte böyle bir troll tayfa var amına koyayım. Zaten bin izleniyoruz, telefon şakası yapıyoruz. Bin izleniyoruz, telefon şakası bitiyor, beş yüze düşüyoruz falan. Hani şimdi nasıl e, chatting yayınları, sohbet muhabbet yayınları daha çok izleniyor amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
E, oyuna geçtiğimizde daha çok biz bize kalıyoruz böyle. Bizi benimsemiş, benimsemiş kardeşlerimizle kalıyoruz. Metin abi yirmi kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler. Anladın mı ya? Orada da o var işte. Telefon şakasını bitirdikten sonra insanlar uzuyor amına koyayım. Sohbet, muhabbet, makara, kokara işte böyle o zamanlar O B S, M O B S de yok. doksanlarda nasıl yapıyoruz mesela biliyor musun? <laughs> Moruk şimdi hani ekran mekran veriyorum, videoyu videoyu izliyoruz ya o zaman. O zaman O B S, M O B S kullanmayı bilmiyoruz ki. Telefondan açıyorum. Telefondan şarkı çalıyor amına koyayım. Biz de böyle yüzde yüz kamera hani böyle I R L ekranında gibi devam. Neyse. Chat birden abi Habertürk'ü aç. Onu aç. Bunu aç. Şunu aç. Gördüm ya dedim bak arkadaşlar kafa da güzel. O zaman ben alkol içmeden yayına çıkmıyorum. Her yayında viski içiyorum. Her yayında. Yani Yunan'dan o zaman alıyorsam amına koyayım elli dolar, otuz dolara zaten <laughs> toz ananı sikeyim. Bir bok neden olmadı bizden, cevapları bunda yani. Her gece her yayında bir şişe viski var. Yaşım da genç, yirmi iki yirmi üç yaşındayım. Şimdi de çok yaşlı değilim de hani bünye daha atletik, daha gençiz. Zayıfım bayıfım. Neyse abi Habertürk'ü aç kardeşim, işte şovu aç, onu aç, bunu aç. Ben de çekmişim ya kafayı ya. Hepinizin <laughs> dedim anasını sikerim lan işte. Burası dedim kaliteli yayın, burası şöyle yayın, amına kodumun çocukları gidin oyunu yayınlarını trolleyin falan.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Millete giydiriyorum amına koyayım. Banlıyorum tek tek, o zaman moderatör falan da yok amına koyayım. Nerede moderatör?
Tek tek giydiriyorum böyle. Ananızı sikeyim diyorum işte trolleyecek adam yok. İşte sizin zekanız ne ki beni trollüyorsunuz falanlar filanlar ıvırlar zıvırlar. Ananı sikeyim. Chat'te beş yüz kişiyiz. Ulan dokuz on kişi yazıyordu. Ulan birden başladı. Bütün chat akıyor amına kodumu. Bütün chat aynı şeyi yazıyor. Şunu aç, bunu aç, bunu aç. Kimisi başladılar darbe var deme. O zamanlar da izleyen arkadaşlar hatırlar. Bende projeksiyon var. Ee, salonda televizyon yok. Projeksiyonu duvara vurayım, tamam mı? Duvara yansıtıyor. Behram birinci ayın kutlu olsun. Abi dediler ki darbe oluyor. Baba tarih bilgimiz de var ya çat pat. İşte amına kodumun çocukları, siz darbenin ne olduğunu biliyor musunuz? Bu saatte darbe mi olur? İşte siz zamanında işte Kenan Evrenler mevrenler baba bir girdim amına koyayım ortamı anlatıyorum böyle ama ben duvara konuşuyorum, chat Habertürk'e açıyor amına koyayım, tamam mı ben? <laughs> Yani kesinlikle beni sikleyen yok. Bir tane daha hiç unutmuyorum, bir tanesi amına kodum çocuğu anladık tarihi biliyorsun daha çattık falan yazdı. Ondan sonra Donator var bir tane arkadaşımız sürekli donate atıyor yayınlara, o geldi tamam mı? O yazdı. Kral dedi hakikaten dedi bir açsana dedi. beş bin bars. Bars vardı değil evde. yüz bars, bin bars, beş bin bars, on bin bars. Şimdi beş bin bars geldi ya, bizim de bir şeklimiz <laughs> şemalimiz değişti orada. <laughs> beş bin bars hakikaten mi ya falan dedi. <laughs> Konsept değişti amına koyayım. Hani Ninja'da şarkı açar gibi, tamam mı? Ulan bir açtım. Moruk. Köprü kapatılmış. Ivır zıvır. Ben canlı yayındayım. E kafa da güzel. Şimdi işimiz makara kukara. Bir de bir iki mizah yapmaya bir başladım orada. Ya işte ben kaçarım, ben uzarım falan filan. Ya, abi olayın ciddiyeti şokundayım ve gerçek olduğuna da inanmıyorum yani. Söylediklerim de şey, ben işte çıkmam dışarı, ben gidiyorum, ben kaçıyorum falan ama chat de aynısını söylüyor amına koyayım. Çünkü ciddiyetin farkında değiliz. Hani sikim sonik bir şey bastırılacak, polisler molisler götürülecek gibisinden hani makara yapıyoruz. Demeye kalmadan chat ananı sikeyim. Viaport Venezia'da oturuyorum. E, Gazi Osman Paşa'da. Aynen. Hatırlayanlar bilir o e, patates soğan diye bağırdığım yer var ya, orası. Demeye kalmadan chat F on altı orası da çok yüksek.
Adam, adam.
O, kaç? yirmi küsürüncü kat orası da, orası da çok yüksekti. Aynen, bilenler bilir. Baya yüksek. F on altı bir geçti <laughs> ananı sikeyim yanımdan. Camlar mamlar zangır zangır bıraktım yayın mayın hepsini dedim amına koyayım. Hemen koltuğun arkasına <laughs> kapattım başladı.
Kafa da kafa da güzel değil mi?
Oğlum kafam güzel. Allah affetsin başladım <laughs> ayetel kürsü okuma.
<laughs> Ulan ne yapacağını bilemedim.
Ya yapı, yayın mayın her şeyi kapattım lan ne yapayım, bir şey geçmişim açtım elleri dua okuyorum. Allah iyi beni çarpmadı o gün. Lan oğlum çok korktum.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Diloş iyi yayınlar abim, ekibe selamlar, seviliyorsun, teşekkürler. Emre ikinci ayın kutlu olsun. Abi çok ya tamam günah tabii ki de günah amına kodum çocuğu ama korkuyum mu abi? Lan ya, hayatımda F on altı mı görmüşüm? Florida'da şey müzesi var, Hava Art müzesi var amına koyayım. Bir kere çocukken ikinci sınıfta oraya götürmüşlerdi. Orada gördüm, başka nerede göreyim amına kodumu?
Bir geçti böyle zaten F on altıyı görmüyorsun. Sesi böyle amına koydum. Zız yapıyor böyle. O camın böyle büküldüğünü gördüm. Çok sikerli bir şey abi. Ee, Amstik.
Ne?
E?
Hamsi.
Abi babam sen de Ata Doğan gibi olacaksın dedi.
Ha.
Sinir oldum gittim bira içtim, insanoğluna böyle bir şey söyledi. Babanı bira içerek mi cezalandırdın amına koyayım? <laughs> Bravo Asi boy. Koluna façadan atarsın sen. Amına koyayım.
Asi boy.
Ya hakikaten yani isyanı kime keke Cem Yılmaz efendim canım.
Abi o gece biz şeyde meclisin yanında oturuyorduk o zamanlar. Hani şu ses bombaları atıyorlar.
Paraya bak amına koyayım. Paraya bak amına koyayım.
Hayır hayır. Meclisin
Evin nerede, meclisin
Ya.
yanı dediğim abi iki kilometre falan
yanında. Eve eve,
Taşak taşak kokuyor.
ya.
eve kız çağırırken çok güzel olur lan.
<laughs>
Evin nerede, meclisin yanı amına koyayım.
Meclisin yanı işte neyse.
Konu, konuma T B B M yaz amına koyayım gel buradan.
<laughs> Oradan yürü parkın karşısı.
Hayır.
Neyse abi işte ses bombaları atıyorlardı. Biz o sırada televizyon izliyoruz. Anlamadık olayı da ben Twitter'dan görmüştüm. İşte bombayı bir attılar. Yani şöyle diyeyim sana, pencere bizim bildiğin patladı ya.
Abi çok yani
Öyle bir ses çıktı ki.
Bizim ben abi yani biraz saçma gelecek, komik. Ben o zamana kadar darbenin ne olduğunu bilmiyorum.
şaşırt.
İşten gelmişim, yorgunum.
Yok şaşırtmadık yüzü.
Yorgunum, yatıyorum. Tamam mı? Arkadaş aradı beni. Oğlum dedi darbe oluyor dedi. Benim oturduğum yerde bir tane bir tane partinin il binasının hemen arkası.
Ana.
Bir bitişik bina. Lan dedim ne oluyor ne bileyim ben, televizyonu bir açtım, köprüleri kapatıyorlar, tanklar vesaire. Ya dedim ya sabah iş var, yat yorgunsun amına koyayım.
Amına kodumun iplesi tabi.
Hiçbir şey.
Ne olur ki Antalya Antalya'da köprü mü var amına koyayım? Ben var ya dedim ki ben benim aklıma da şey geliyor şimdi. Şey diyorum. Bu diyorum orospu çocukları diyorum. Şimdi ee, hani gözdağı verecekler ya. O zaman da Skyland Skyland de daha inşaat halinde chat. Diyorum ki kesin yüksek binaları bombalar bu orospu çocukları gözdağı vermek için. Aklıma o ikiz kule saldırıları falan geldi Amerika'daki, tamam. Diyorum ki kesin diyorum ben diyorum anamın amını göreceğim. İlk bomba diyorum buraya atılır diyorum. Annemi aradım, yalvarıyorum, yakarıyorum. Annemler de Şarköy'de o dönem. Aynen. Abi göt korkusu çok başka bir şey canım.
Sen tek başına mıydın bir de abi o?
Ben tek başıma yayındayım amına koyayım.
Ben de ben de o gece tek
Oha, o çok kötü
Tek
başımaydım ya.
ya.
ve F on altı geçtikçe benim böyle altıma sıçıyorum yani, anladın mı? Aman abi çok kötü şey. E, şehitlerimize de Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah bir daha
E,
Allah bir daha
göstermesin.
Allah göstermesin.
göstermesin ya, yaşatmasın.
Demokrasi dünyanın en güzel şeyi. E, beğenmeyenin amına koyayım. Memleketin aslında var ya, sırtına bunu yazmak lazım yani. Beğenmeyenin amına koyayım yazacaksın. E, yani sıkıntılı şeyler bunlar. Sıkıntı yok abi, çok sıkıntı ya. Gerçekten sıkıntı.